Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Super Mario oynayacağız. Yeni indirdim. Ben biraz oynadım. Çok eğlenceli bir oyun. Önceden oynuyordum. Evet, şimdi bu oynadığım seriyi Toprak isimli gerçek hayattaki arkadaşımın görmesini istiyorum. Yok pardon, ismi Toprak değil. <laughs> Gerçekten. Şimdi <gasps> deniz mi şeyi? Ha böyle gideceğiz. Çık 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 çık. Çık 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 üstten üstten üstten. Hop buradan. Hop şöyle. Hop tamam. Hop hop hop, çok iyi çok iyi çok iyi. Allah, küçüldüm. Çok büyüttüm orada. Biraz küçük olsaydım olurdu belki. Gelme. Geliyor. Geliyor. Gelme lan. Buraya gelme. Bay bay. Bay. Git git git. Oh. Kurtuldum, kurtuldum. Evet arkadaşlar. Tövbe ya Rabbim. Ama arkadaşlar saçma sapan bir zombi oyunu çıktı. Eskiden bu oyun çok çıktı. Boş ver korkup ve orada durdum videoyu siz görmeyin diye. Evet, ikinci bölüm. Ve her bölüm bitirdim arkadaşlar. Bana reklam gösterecek muhtemelen. Buradan aşağı gidebiliyoruz, evet. Ben oradan diken çıkar diye düşündüm. Çıkmadı. Gidelim. Aa, bu arada bizde ne vardı değil mi? Unutmuşum ben bunları. Ama üstüne gidebiliyorduk, doğru. Bir at bakayım. Hadi. Aha. Bir dakika. Ay atma. Ay öldüm. Reklam. Neyse, bu reklam kötü bir reklam değil. <clears throat> Ben geçeyim de şunu geliyorum arkadaşlar. Hadi geçti zaten. Ve illa bunu oynamam gerekiyor benim arkadaşlar sanırım. Evet. Zor. Çok iyiydi. Teşekkür ederim. Neyse. Devam edelim. Bu sefer kazanacağım arkadaşlar. İnat ettim. Yok. Yok. Buradan böyle, buradan şöyle. Kargaya gözümüzü Göstermeden gidelim. Atla üstüne atlamaya çalıştım ya. Aa! Reklam, ben deliyim, reklam geçsin. Aa, reklam vermedi. İyi güzel, tamam, reklam vermediyse iyidir. Arda Bey vermiyor arkadaşlar. Bunu öğrenmiş olduk. Ben de sizlerle birlikte öğrendim. Ve üçüncüye kadar atladım. Ben gıcık. Allah Allah. Evet, tahmin etmiştim. Aralık olduğu için. O aradaki yer boş olduğu için tahmin ettim. Hop. Arkadaşlar o kalkanı aldım diye ben her şeyi öldürebildim. Hop tamam. Bu bölümü de geçtik, reklam. Tamam arkadaşlar, atladım, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Kara çıkabilir mi? Üç kere Allah, bu ne? Heh. Oldu. Evet. Geçtik bu bölümde. Kaçıncı bölüme geçtik? Göstereyim şimdi. 10. Aa, farklı bir yer. Ateşli mi ateşli? Değişik. Hayır. Aa, bir dakika. Bir dakika. Buraya. Ay, bu ateşli yerler biraz zor ya, ben bunları biliyorum. Tekrar çıkacak mı? Hop tamam. Yok, üstü boş. Bir dakika. Hop bir de. Buralar basit arkadaşlar. Ben buraya eskiden oynadığımda bu oyunu geçtim kolay kolay. Buralar daha basit. Burada ilk zamanlar. Siz oyunun devamı görmediğiniz için şu an size kolay geliyor. Ama aslında çok zor. Dediğim gibi bunlar daha ilk baş olduğu için basit. Az önce söylediğim gibi devamları zor. Böyle her yere bakmak zorunda. Ne olur ne olmaz bir yerden bir şey çıkar. Böyle nasıl, ne diyeyim. Böyle ölebilirsiniz. Devam. Kardeş. Şuradan şöyle.
Ateş topu çıktı. Ha. Üstü. Üstü yok. Hop buradan buraya. Çıkacak mı ateş topu? Çıkmadı. Tamam, devam. Devam ki. Hop. Buradan şöyle. Altın arasını aldık. Hop bir de. Buradan zıpladık. Buradan şöyle çıkalım. Elbet burada bir şey vardır. Yok. Ben her yer karış karış bakacağım. Allah, süre bitiyor işte. Karış karış bakmayalım her yere. Lan ölsene. Lan öl. Bitti. Bunu öldürünce geçtim. Reklam. Aa, reklam değil. Tamam arkadaşlar, reklam değil öyle. Kaç bölüm yaptık? En son 8'de 8'i de sayacağım. 8, 9, 10, 11. Bayağı görev yaptık ya. 7 sinek ya. Hop. Hop. Çat. Pat. Çat. Pat. Aa! Sineklere gıcık oluyorum arkadaşlar. Ay reklam. Efsane kasımlar. Bu efsane kasımlar hiç sevmiyorum arkadaşlar. Bir dakika geliyorum. Şöyle. Ama sessizlik oldu. Böylesi daha iyi. Böyle. Böyle. Hop bedi. Hop bedi. Hop bedi. Ah bedi değil. Hop bedi. Yapıyoruz. Hop alıyoruz. Buraya geliyoruz. Buradan böyle bunları alıyoruz. Öldürüyoruz. Yoksa başka bir şekilde karşıya geçemeyiz. Değil mi? Arkadaşlar, siz ne düşünüyorsunuz? Hop. Bay bay. Tamamdır. Aa! Gidiyordu. Sen şuraya git. Tamam. Oldu. Şöyle. Kargacık sen bize bir şey yapma. Bizim sana bir zararımız yok. Hop bir de. Ay her yer karga. Aa, mantarlar. Bayağıdır mantarlarla karşılaşmadık bu arada. Bu oyun ilk başlarında arkadaşlar mantar çok çıkıyordu. Artık çıkmamaya başladı. Sonra da tekrar çıkmaya başlayacaktır. Elbet. Hop. Hop.
Umarım spawn point. Neyse şey. Boş verin arkadaşlar. Reklam bu. Saçma sapan bir şey. Ya hayır, ben senin kofuna. Heh, tamam. Lütfen spawn point olsun. Allah. Tamam. Oy, buradan başladık. Tamam. Geriden başla. Gıcık oluyorum ben ya. Gerçekten gıcık oluyorum ben bu oyuna. Sinir bozan bir oyun. İnsanın sinirlerini tepesine arttıran bir oyun. Bu oyun arkadaşlar. Yukarıda bir şey var üstünde. Çok için bir alet. Bir çok eğlenceli Super Mario. Arkadaşlar, Super Mario filmi izleyenler yorumlara yazsın. Ben izledim çok güzel. Ben siz de izleyin. Çok eğlenceli bir film. Tabii oyunun şey aynı. Oh! Sinirim bozuluyor. Ya reklam çıkmasın artık. Ya, bu ne biçim? Bu ne biçim reklam? Şey. Arabada. Arabada. Arış mı? Ne yazdım ben arış? Bir şey oldu ama neyse. Spawn point. Oho! Bu ne ya? En başta mı başlattı beni? Küçük oyun. Altınları alacağım ben. Şart. Altınları Allah zıplayacaktım az kalsın. Sen git. Gıcık oluyorum zaten. Bir dakika. Arkadaşlar, ben bir şey buldum sanırım. Bir taktik gibi. Böyle ileri gitme tuşuyla zıplama tuşuna aynı anda böyle basınca hızlı hızlı şey oluyor. Bu arada ben oynuyorum şu an. Neydi?
Unuttum. Beni yemeye gelecek timsah. Neydi be? O şeydi. Şey. Hı. Hızlı koşuyor. Daha da hızlı koşuyor. Dilimin ucunda söylemiyorum. Deneyeyim. Aha. Aa, böyle daha hızlı diyor. Aa tamam arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Artık ben tepemden arttı. Şu 12 bölüm 12. bölüme geçelim. Böyle. Daha yeter artık. Sinirim tepemden arttı yoksa. Daha fazla bu oyunu kaldıramam. Part 2'yi sonra çekerim. Ben şöyle böyle. Evet arkadaşlar. Bugün bu kadar olsun. Şu reklamı geçeyim, öyle kapanış yapayım. En güzeli. Evet. Yok. Bitmedi. Reklam geçsin. Heh. Ne diyordum arkadaşlar? Bugün bu kadar olsun. Sizin aklınızda bir 12 bölümü 12. Levele geçeyim. Söyleyeyim. Almakla uğraşmayacağım. Kaç alıyorum. Tamam hadi arkadaşlar, görüşürüz ya. Bugün bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.